Geri dönüş yapıyor ya. Diyorsun ki hani
O adam belgesel çekmiş.
doğru yoldasın. Yani sorun yok.
Daha çok kazandırmak vaadiyle daha çok kaybettirmek. İşte Ponzi sisteminin en iyi açıklaması bu. Zorluk çekiyoruz.
Ya bu Ponzi sisteminin aklını alacağım ya.
Çoğu zaman gündelik ihtiyacımız olan basit bir elbiseyi bile alamıyoruz. Bu ekonomik sıkıntılarımız da bizi alternatif yollar aramaya itiyor. Daha hızlı çözümler bulmaya. Ama doğru çözümleri bulabilirken yanlış yollara da sapabiliyoruz. İnsanız. Yanlış da doğru da doğamız.
En son <clears throat> yakın zamanda dolandırılan biri var mı arkadaşlar chatte? Benim 2 sene oldu değil mi?
Önce Instagram'da reklam atıyorlar. Günlük 500 lira, 1000 lira, 2000 lira kazanmak ister misiniz? Günde 1-2 saat çalışarak diye. Sonra sizin de hoşunuza gidiyor. 1-2 saat boşum var diyorsunuz. Giriyorsunuz.
Bir anda bir mesaj geliyor telefonumuza.
Aa bu bana geldi. Vallahi billahi geldi. Hatta cevabımda küfür var. Siktir git yazdım de dur bakayım. Ama bulamayız ki onu. WhatsApp'ı değiştirdim.
Sizi hayal edemeyeceğiniz miktarda kazanç vaat ediyor. Üstelik hiçbir niteliğe sahip olmadan. Basit, kolay, bir iki adımda sürekli kazanç. Yapmanız gereken sadece bir ürünü beğenmek, bir videoya yorum yapmak ya da bir işletmeye yıldız vermek. Hepsi gündelik hayatımızdan. Saniyeler içinde yapabileceğimiz şeyler.
Telegram'da bir sayfaya yönlendiriyor. Sonra sayfada diyor ki size görevler vereceğiz diyor. Görevler ve siparişler var diyor. Bunları tamamlarsanız diyor işte size kazanç sağlayacağız diyor. Bonus veriyor. 100 lira yatırın diyor. 100 liranız diyor işte 300 lira olacak falan diyor. Neyse yatırıyorsunuz 300 lira oluyor. Çekin diyor bunu, çekiyorsunuz. Sonra 1000 lira oluyor işte çekiyorsunuz. 2000, 3000, 5000
Tamam işte orada sen bir daha girmeyeceksin. Sen onları dolandıracaksın amına koyayım. Yapmayın bu arada. Dur orada değil mi? <laughs> 5000 oldu ya daha fazlası istemeyeceksin amına koyayım. Böyle arkadaşlara toplanacaksın. 5000'e kadar çarpı 10, 20, 30. Ne oldu lan yarram deyip kaçacağız sonra. Hayır hayır denemeyin. Herkes o parayı geri vermiyor. Aman diyeyim bak. Ya bir yerden kolay para teklifi geliyorsa arkadaşlar o işte bir iş vardır yani. Kimse kimsenin kaşına gözüne para vermez. Mantıklı şekilde her şeyi sana açıklıyorlar normalde. Mantığı sana aktarıyor. Diyor ki bak bunu bunu yapacaksın ama buradan da bunu alacaksın. Mantıklı diye düşünüyorsun. Ama bir götlük vardır yani. Şeyi de anlayabiliyorum yani insanların durumundan kaynaklı böyle hani o paralar tatlı geliyor. Ne olacak lan 3 saat otururum yaparım. 1000 lira 2000 lira kazanırım. Kiramı öderim faturamı öderim diyor ama sonu büyük batak oluyor yani bunların.
lira oluyor, çekiyorsunuz.
Bu dediğim yorum şimdi şakasını yaptık ya 2000 3000 5000 TL oluyor çekiyorsunuz. Şimdi buradan duyup da iyi lan gireyim 3000 5000 kazanır siktirip giderim demeyin diye anlatıyorum bunu.
Bakıyorsunuz ki parayı çekiyorsunuz. 3000 lira, 2000 lira geliyor. Gönderiyorlar hemen. Hesabı aktarıyorlar. Hoşunuza gidiyor ve daha çok kazanmak istiyorsunuz.
Yaklaşık 120 lira, 150 lira, ondan sonra 200 lira hesaba para atmaya başlayınca dedim Allah Allah, yani olabilir mi acaba
İşte o paranın tatlılığı ya. Ah ya.
diye.
Tabii başlarda sisteme inanmıyoruz. Olur mu öyle şey canım? Kim kime bu kadar basit işler için para verir diyoruz. Ama bak ilk görev, ikinci görev derken 50, 100, 200 şimdiden
Abi bu suç değil mi? Nasıl değil mi amına koyayım? Tabii dolandırıcılar lan. Nasıl suç değil?
300 liranın üzerinde para kazandın. İşe yarıyor. Tüm bunlar sadece birkaç saat içinde oldu. Ama bu sistemde ne kadar hareket edersen ve çabalarsan o kadar dibe batacağının da farkında değilsin.
Sisteme giriş.
Diğer görevlere geçelim diyor. Diğer görevler diyor işte 4 tane diyor görev olacak diyor. İşte 3 tane de hepsinin 3 tane de siparişi var diyor. Siz tabii hoşunuza gidiyor para kazandıkça. Ondan sonra yatırmaya başlıyorsunuz. Elinizde avucunuzda ne varsa yatırıyorsunuz.
Birkaç görevden sonra artık hazırsın. Seni sisteme alıyorlar. Bir Telegram grubuna katılıyorsun ve senin gibi onlarca insan var içeride. Herkes kazanıyor. Hatta günde binlerce lira kazananların çektikleri videolar, paylaşımlar var.
Merhaba arkadaşlar, şanssız biri olduğumu düşünürdüm ama online ve alım satım platformuna katıldıktan sonra şansımı ve mutluluğumu buldum.
Günlük 2500 lira kazanınca sizin de bu fırsattan yararlanmanızı istedim.
Herkesin bu fırsattan yararlanmasını istiyorum.
Trendyol, Hepsiburada ve daha
Aslında bu da görev değil mi amına koyayım işte <laughs> ama bu görevi tamamlayınca parayı alamıyor. Bu videolarda başkalarını etkiliyor. <laughs>
fazla uygulamanın bulunduğu çevrim içi alım satım platformuna katıldım. Günde 1500, 2000, 3000 ve daha fazlasını kazanabilirsiniz. Şu an ekonomik durumlar malum. Geçinmek artık çok zor. Hem evden hem de işten rahatlıkla geçiminize ek olarak gelir sağlayabilirsiniz.
Bal gibi olmuş. <laughs>
Tabii bunları görünce sisteme gitgide daha çok ısınıyorsun. Ve sıradaki görevde sana ön
Lan bunda ben de varım. <laughs> Ya Görkem siktir git kardeşim, manyak mısınız nesiniz ya?
ödemeli kazançlar vaat edilmeye başlanıyor. 500 lira yatır, 800 lira al veya daha fazla. Sistemin çalıştığını gördün. Artık inanıyorsun ve daha fazlasını kazanmaya hazırsın. Birkaç defa yatırdığından fazlasını geri aldın ve sana gelecek yeni görevleri heyecanla bekliyorsun. 1000 lira yatırıyorsun, 1500 alıyorsun. Rüya gibi her şey. Ama hayal edemeyeceğin kazançların sokağına girdin artık. Çıkmaz bir sokak.
Görüyorsunuz, Ayla Gökçe'ye yönlendirildim. Bir sürü mesaj attım. Bana cevap vermedi. Son görevinde de bu parayı da yatır dedi. Ben bu parayı da yatırdım. Hala cevap
Oo, bir de paranı kurtarabilmek için o hani bari bunu kurtarayım dediğinde sana diyor ki o zaman bu da var. Bunu da yaparsan öyle veririm diyor. Senin belki de alacağın kadar para ödüyorsun bir daha. Oğlum çok kötü ya. Çok evet abi, teknoloji ilerledikçe bunlar da büyüyor bu arada.
Değişik değişik yöntemler çıkıyor. Üf, hiç bulaşmayın arkadaşlar, aman diyeyim bak.
Gelmedi. Yolladığım parayı 4727'de çekemiyorum. Son görevim olan
Yani sana şeyi hissettiriyor bak burada. Diyorsun ki benim burada 14 bin liram var diyorsun ya. 14 bin liramı alacağım ben diyorsun.
yapamıyorum. 4700'ü
Şu görüntü seni etkiliyor yani. Şu görüntü seni mutlu ediyor aslında.
de geri çekemiyorum ve şu an çok çıkmazdayım.
İşte benim 5000 dolarım gitti. En son hepsini bitirdim. Dediler ki bu son, bunu yatırırsanız paranız hesabınıza geçecek.
Son görevde VIP görevler adı altında büyük kazançların olduğunu düşündüğün bir göreve giriyorsun. 10.000 lira istiyorlar senden ama sorun değil.
Bak chatte okuyorum 78 bin lira mı aldılar, 100 bin lira mı aldılar falan arkadaşlar yapmayın, gözü çok üzülüyorum ya.
Nasıl olsa misliyle geri alacaksın. Ama parayı yolladığın anda da bitmeyen görevlerin içinde buluyorsun kendini. Görevleri yaptıkça daha fazlası geliyor. Bittikçe yenisi.
Dedim ne zaman geçecek hesabıma? Son bir görev daha varmış. Onu yapman gerekiyor. Tamam dedim, onu da yapalım. 60 bin lira. Dedim o kadar param yok. Dediler ki o zaman %50 indirim yapalım. 30 bin lira yatırın. Neyse yatırdık yine.
<laughs> Bir de indirim yapıyorlar.
Sonra bitti. Tebrik ederiz.
Hay Allah'ım ya.
Görevleriniz tamamlandı. 250 bin lira para kazandınız falan filan. Sonra dediler ki işte bu parayı çekmen için banka maliyet çıkarıyor. 25 bin lira daha ödeme yapmanız gerekiyor.
Son görevde 10 bin
İşte o da şey işte 250 bin lira mı alacağım bari 30 binli maliyetini masrafını yatırayım ki onu alayım bari diyor. Aslında oluyor 300 binlik.
liraydı tahminime göre. 10 bin lira yatırıyorsun ama o görev bitmek bilmiyor. Mesela o görevi yapıyorsun ya 10 bin lira görevi. Ondan sonra seni 20 binlik göreve sevk ediyor ve de bu 4 görevi 5 görevi yapmadan para senin hesabına düşmüyor. Öyle şey yapmışlar.
Her görevi tamamlaman gerekiyor paranın tamamını almak için geri.
Aynen. Aynen.
Paranı çekmeyi beklediğin anda görevleri bitirebilmek için daha çok para istiyor senden. İçerideki
Ya bu suluk ne, dalga geçmeyin oğlum. Ben böyle su büyük 2 litrelik falan bir su şişesi arıyordum. Rahat rahat kullanayım diye. <laughs> Bu oldu ha, güzel. Ama başka rengi yok. Yani hepsi böyle mor, mavi falan. Bunu böyle basıyorum. Açılıyor. Bunun bir adı var. Ne? Motivasyon şeyi miydi? Neydi? Bunun bir adı var ya. Ama 2 litre. Herkes de var zaten amına koyayım. İşte ya yani su arkadaşlar. Damacana gibi. <clears throat> Bu eleman videolarında Türkçe seslendirme nasıl yapıyor demiş. Onun o artık yaygın bir şey ya. Yapılıyor, bir şey değil. Abi 2 gün önce Mavi'ye gittim. Kasada Elraenn'in arkadaşıyım dedim. İndirim yapmadılar. Bana numaranı verir misin? <laughs> Hey Allah'ım ya. <laughs> Motivasyon matarası.
Ki tüm kazancını alabilmek için daha fazla para yatırıp daha fazla kazanıyorsun. Daha doğrusu içerideki bakiyen birikiyor. Ama artık aklındaki daha fazla kazanmak değil, içeride biriken paranı alabilmek. İşte şimdi anlamaya başlıyorsun. O çıkmaz sokağın tam göbeğindesin.
Yani mesela ikinci görevde 20 bin istiyor. Üçüncü görevde 50 bin istiyor. 50 bini sağdan soldan şuradan buluyorsun, yatırıyorsun. Çünkü içeride param var.
Oğlum yeter artık, yapmayın ya.
Ondan sonra bir görev daha çıkarıyorlar sana. 100 bin liralık misal görev. Sen artık bitiyorsun. Başlıyorsun saldırmaya. Yani nereden ne yapabilirim, nasıl alabilirim, nasıl şey yapabilirim. Seni içine çekiyor ya. Sistemin içine çekiyor.
İşte 30 bin diyorsun ki 60 binim gitti, 30 daha gitse ne olacak diye düşünüyorsun. Sonra 90 gidiyor, sonra 100 gitse ne olacak diye düşünüyorsun. Sonra elinizde avucunuzda ne varsa alıyor. Sonra zaten parayı çekemiyorsunuz.
Bu sistem maalesef oldukça kurnaz bir dolandırıcılık yöntemi. İsmi 1920'lerden Charles Ponzi adındaki bir adamdan geliyor. Bu adam insanlara yatırımlarını kısa süre içinde büyük bir karla geri alabilecekleri konusunda müthiş vaatlerde bulunmuş. Ama tabii bu vaatlerin arkası kesinlikle dolu değil. Hiçbir gerçek değer veya bir yatırım yok.
İşte Charles Ponzi insanları bu soruyla kandırdı. Saadet zinciri dediğimiz olay insanlara hayal satar arkadaşlar.
Patlar.
Şöyle düşün, sen bana 100 lira veriyorsun. Ben de sana bu parayı birkaç gün içinde %50 karla geri ödüyorum. Yani 150 lira veriyorum sana. Başlarda gerçekten bu parayı sana verebilirim. Çünkü başkalarını da bu sisteme dahil edip onlardan da para alıyorum. Yani aslında yeni gelen kişilerin parasıyla eskiye olan borcumu ödüyorum. Bu sistem bir şekilde bir süre işleyebilir. Çünkü ilk yatırımcılara, yani sana verdiğim kar yeni katılanların parasıyla karşılanıyor. Ama tabii ki bir noktada bu döngü sürdürülemez hale geliyor.
Tabii.
Çünkü sürekli yeni yatırımcı bulmak ve daha çok para toplamak zorundayım. Ki bu da mümkün değil. Eğer yeni yatırımcı bulamazsam önceki yatırımcılara, yani sana verdiğim vaatlerin hiçbirini yerine getiremiyorum.
Bal gibi olmuş.
Sonunda birçok kişi de parasını kaybediyor.
Yardım kredi verelim. Bu parayı alman için o krediyi yatırman lazım.
İmo eyvallah.
Ben de o şekilde yaptım. 50 bini yatırdım. Ondan sonra dediler ki dekonta not kısmına ABC yazmamışsın deyince artık dedim yeter. Yani
Bir bahane buldular en son olayı
tabii ya vermeyecek ya zaten sen sana.
Tabii.
ABC'yi neymiş efendim küçük yazacakmışsın. Artık dedim ben dolandırıldım. Ama inanın hani ailenize rezil oluyorsunuz. Olayda 3-4 gün resmen şok yaşadım. Hala zaten aklıma geldikçe kendime kızıyorum. Yaptıklarımdan utanıyorum.
Eğer bir gün karşınıza çok kısa sürede yüksek kar vaadiyle bir yatırım teklifi veya iş gelirse lütfen çok dikkatli olun. Zira bu bir Ponzi sistemi olabilir. Bu konuya çok uygun güzel de bir söz var. Para çoğu zaman çok pahalıya mal olur.
Güzel video hazırlamış ama ha. Editi falan kurgusu çok güzel. Vay be. Vallahi dikkat etmek lazım.